Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. 11 Nisan Pazartesi akşamından. Umarım herkes iyidir. Hoş geldiniz. Sesimle alakalı bir problem var mı arkadaşlar? Sesimi duyabiliyor musunuz? Ben çok fazla vakit kaybetmeden yayına başlayacağım. Bugün sizinle paylaşacağım bazı detaylar olacak. Yarın Salı, Çarşamba ve Perşembe günleri için. Öncelikle Bitcoin ve Ethereum tarafındaki malum düşüşten hepiniz haberdarsınız. Birçoğunuz bu düşüşten olumsuz olarak etkilenmiştir. Dolayısıyla hani ani bir düşüş oldu bazı insanlar için. Bazıları ise planlı bir düşüş oldu. Dolayısıyla hazırlıksız yakalananlar şu anda bekleme modundalar. Marketin çıkmasını bekliyorlar. Fakat nakiti olan insanlarsa Ben daha ne kadar aşağı iner market diye biraz daha beklemeyi tercih ediyorlar. Ben de size bu akşamki yayında Bitcoin ve Ethereum'la ilgili, marketle ilgili genel bir bilgi vereceğim. Bir özet yayını olarak da düşünebilirsiniz bunu. Yarın Amerika tarafında Mart ayının CPI verileri açıklanacak arkadaşlar. Yani CPI dediğimiz saf enflasyon oranları diyebiliriz. Türkiye saatiyle öğleden sonra 3.30'da başlayacak. Geçtiğimiz aya baktığımızda Mart ayının verisi gelecek. Şubat ayına baktığımızda beklentiler 7.8 iken 0.1 üzerinde gelmişti ve bu piyasanın hiç hoşuna gitmemişti. Anide bir düşüş yaşamıştık hatırlarsanız. Şimdi yine benzer bir görünüm olabilir. 7.9'un 8.4'lere 8.5'lere çıkması bekleniyor. Bunun üstünde bir artış gelirse Bitcoin tarafında bir düşüş görmemiz olası olabilir. Böyle bir şeyle karşılaşabiliriz. Bu beklentiler ile paralel olursa, yani Mart ayı için 8.5 ve altında bir enflasyon verisi gelirse bu da bize yükseliş sağlayacaktır muhtemelen. Az önce söylediğim gibi enflasyon oranı yarın 3.30'da açıklanacak ve saat yaklaştıkça marketteki volatilitenin artacağını görebilirsiniz arkadaşlar. Hızlı fiyat hareketleri olabilir markette. Buna da hazırlıklı olmanızı ben tavsiye ediyorum. Ayrıca bu hafta bankalar ile ilgili gelişmeler ve onların raporları da sunulacak. İşte JP Morgan Chase, BlackRock, Wells Fargo, Goldman Sachs, Morgan Stanley gibi büyük bankalar ile ilgili gelişmeler ve raporlarını sunacaklar. Bu bankalar yavaş yavaş kripto paralarla ilgili entegrasyonlarını sağladıkları için bizi ilgilendiriyor arkadaşlar. Bitcoin'e baktığımızda S&P 500 ve Nasdaq ile korelasyonu hiç bu kadar yükselmediğini görüyoruz. Yani yüksek bir korelasyon görüyoruz. Buradaki korelasyon nedeniyle bu bankaların da raporları bizim için oldukça önem taşıyor diyebilirim.
Bunların haricinde bir şey var. Sesim geliyor mu arkadaşlar size? Sesim geliyor mu arkadaşlar? Harika, süper. Devam ediyorum. Nerede kalmıştım? Bu Federal Rezerv'de bir üye var, Brainhart isminde. Bu Brainhart böyle çılgın düşünceleri olan bir adam. Agresif şekilde faiz artışını destekleyen isimlerden de bir tanesi. Yarın bu adamın da akşam saat 7 gibi Türkiye saatiyle bir konuşması olacak arkadaşlar. İşte Federal Rezerv'in hani üyeleri ayrı ayrı yaptığı konuşmalar var ya, onlardan bir tanesi diyebiliriz. Dolayısıyla yine işte bilanço düşürme ve faiz artışı ile ilgili ateşli ateşli konuşursa bizi olumsuz olarak etkileyebilir. Yani kripto piyasasını. O yüzden hani dikkatli olmalıyız. İşte eğer ki hani çok ciddi manada işte zararda değilsek ya da işte zarara girmek üzereysek arkadaşlar, temkinli olmamızda fayda var diye düşünüyorum. Zaten yarınki olacak olan olaylara işte piyasadaki düşüşte eşlik ediyor maalesef. Şimdi isterseniz marketteki Bitcoin ve Ethereum'la ilgili de bir grafiğimize bir bakalım. Ben burada size tekrar aynı makro grafiğini göstereceğim. Daha önceki yayınlarda size bayağı bir bu grafiğin üzerinden geçmiştik. Bayağı yani birçok yayında size bu grafiği göstermiştim. Kısaca özet olarak üzerinden geçmek istiyorum. Şimdi bizim şurada yediğimiz bir satış var arkadaşlar. Biz bu satışı direnç 2 bölgesinden yedik. Yani 48K ile 46K aralığındaki direnç 2 bölgesinden yedik. Dolayısıyla o veya bu sebepten dolayı artık çok fazla şey yapmak istemiyorum, dillendirmek istemiyorum. Biz burada kalıcılığı sağlayamadık ve aşağı yönlü bir hareket görmüş olduk. Buradan şu şekilde Aşağı yönlü direnç 1'e gelmiş olduk. Direnç 1'de benim söylediğim 42.200 ile 40.800 aralığı vardı arkadaşlar. Direnç 1 bölgesi. Bu bölge tabii ki nasıl söyleyeyim size? Ben bu aralığı veriyorum ama yani daha fazla satış baskısıyla bunun altına inebilir ya da üzerine toparlayabilir ya da burada daha fazla vakit geçirebilir. Zaten burada 21 günlük hareketli ortalamayı da kırdığını görüyorsunuz ve aşağı yönlü de burada döndüğünü görüyoruz. Bu da bizim için iyi bir şey değil diye düşünüyorum. Şimdi burada biz direnç 1'i de kırmış bulunuyoruz. Buradan aşağı yönlü tekrar BTC'nin devam ettiğini görüyoruz. Buradan arkadaşlar bizi karşılayacak olan yer buradaki destek bölgesi. Tabii ki buradaki destek bölgesine gelene kadar 39K'da bir yerimiz var. Oradaki yerimizi kaybetmememiz gerekiyor. 39K bizim için önemli diyebilirim. Dolayısıyla bizim bir şekilde <clears throat> buradaki direnç 1'e tutunmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir hareketle, bir ivme ile bizim buradaki bu alana tutunmamız gerekiyor. Eğer tutunamamamız halinde biz kendimizi nerede buluruz arkadaşlar? Burada buluruz. 37K 35K arasındaki destek noktasında buluruz ki ben hiç oraya geri dönmek istemiyorum. Şurası. Ben buraya geri dönmek <laughs> istemiyorum. O yüzden olumlu şeylere ihtiyacım var diyebilirim arkadaşlar. Ama şu anda tabii ki yani durum pek açıcı görünmüyor. Ben her zaman optimistik yaklaşmışımdır hayata. Ama buradaki son 3 günlük marabuzo hiç iyi durmadı açıkçası. <clears throat> Bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Terra'nın kurucusu olan kişi Do Kwon, UST'nin piyasa büyüklüğü 14 milyar dolar biliyorsunuz. İlk olarak 3 milyar dolarlık Bitcoin almayı, uzun vadede de 10 milyar dolarlık Bitcoin almayı hedeflediğini söyledi. Daha doğrusu planladığını söyledi.
Bunun da zaten bir kısmını gerçekleştirdi. Geri kalan kısmını da alacağını söyledi. Hatta bugün de bir belirli bir milyon dolarlık alım gerçekleştirdiğini söyledi. Dediğim gibi arkadaşlar, bizim burada direnç 1'e tutunmamız gerekiyor. En kötü 39K'da tutunmamız gerekiyor. Eğer tutunamazsak buradaki destek bölgesi bizi karşılayacaktır. Biz buradaki çıkışı yani veriyor olacağız. Zaten verdik gibi bir şey oldu diyebilirim. Benim zaten önceki yayınlarda söylediğim bir şey vardı. Bakın buradaki şu kısmı biz eğer ki burada yaptıysak bu düzeltmenin sonrasında bizi nereye götürecektir bu? Yukarıdaki TP1 isimli 50K, 52K ya da 54K'lık seviyelere ben buradan şu şekilde çıkmayı düşünüyorum. Tabii ki bu yukarı yönlü ivmeyi biz nasıl kazanacağız? İlerleyen günlerde göreceğiz. Zaten birkaç gündür haftalık kapanış yapılmadan önce Cuma gününden beri, hatta Perşembe gününden beri insanlar bana yoğun olarak işte DM yoluyla DM'den yazıyorlar. İşte yakın arkadaşlarım WhatsApp'tan yazıyor, çevremdeki insanlar vesaireden yazıyorlar. Ne olacak, ne olacak, ne olacak diyorlar ama şimdi marketi yorumlarken böyle ani inişlerde ya da çıkışlarda biraz zamana ihtiyacınız olur. Verilere bakarsınız, işte zincir üstü verilere bakarsınız, tekniğe bakarsınız, temele bakarsınız. Dolayısıyla hani bunları bir araya getirerek, bağdaştırarak bir takım sonuçlara varırsınız. O yüzden biraz zaman gerekiyor diye düşünüyorum hala. Çünkü haftalık kapanış pek umduğum gibi gelmedi açıkçası. Şimdi Ethereum'a geçelim. Şimdi Ethereum'da Bitcoin gibi ciddi bir dönüş gerçekleşti aşağı doğru.
Hatırlarsanız bizim buradaki direnç 2 seviyesinde tutunamayıp burada birazcık yatay takıldığımızdan size bahsetmiştim. Sonrasında ise eğer burada tutunamazsa, yukarı yönlü ivme alamazsa aşağı yönlü direnç 1'e döneceğini söylemiştim ve biz burada bunu şu anda yaşıyoruz maalesef. Buradaki bizim direncimiz 3400 dolarla 3200 dolar aralığındaydı arkadaşlar. Ama biz orada tabii ki satış baskısından dolayı tutunamadık ve burada 2950-2900 dolar aralığındaki direnç 1'e doğru kendimizi maalesef getirmiş bulunuyoruz. Buradaki zaten bu size anlattığım Amerika tarafındaki muhabbetlerden dolayı muhtemelen biz buradan bu şekilde inişe devam edip şuradaki bu direnç 1 koridoruna kendimizi getireceğimizi düşünüyorum. Ama tabii ki buradan yukarı yönlü bir hareket gelirse, bir ivme gelirse arkadaşlar biz yukarı yönlü dönüşü konuşabiliriz. Bitcoin'de de Ethereum'da da hala ve hala 4 saatliklerde beklediğim dönüşleri göremiyorum arkadaşlar. O yüzden size de hem Discord kanalında hem de Twitter'da hani bununla ilgili yanlış bilgi veya yorumda bulunmak istemiyorum. Zaten ben herhangi bir dönüş emaresi gördüğüm takdirde ya grafik atıyorum ya Discord grubunda ya da Twitter hesabımda paylaşıyorum ki insanlar arkadaşlar bu bilgilerden faydalansın diye. Burada bizim swing mid noktamız var. 2880 dolarda, 2900 dolar da diyebiliriz. Ayrıca burası bir destek seviyesi olarak da görebiliriz burayı arkadaşlar. Eğer ki Ethereum burada zaten tutunamazsa direnç 1'de direkt olarak kendini buradaki benim işaretlediğim destek koridoruna çekecektir. Orası da 2700 dolarla 2580 dolar aralığında arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sürekli yukarı yönlü dönüşler almışız biz. Burada da bir başarılı dönüşümüz var. Burada da aslında yukarı dönmeye çalışmışız ama yukarıdan buradaki direnç 2 noktasından red yediğimiz için aşağı yönlü bir hareketimiz var. Bitcoin'de benim hala 50x'lik pozisyonum açık arkadaşlar. Neler olacağını bekleyip görmek istiyorum. Eğer ki burada Bitcoin'de 39K'ya tutunamamamız halinde desteğe kadar işlemi taşımayı düşünüyorum. Bir de atom vadeli de benim şeyim var. Adet yükseltmek için açtığım 27.30'dan açmıştım galiba, bir işlemim var. Onu da taşımak istiyorum. Görmek istiyorum. Hala kapatmadım. Long işlemlerimin birçoğunu kapatmış bulunuyorum. Dolayısıyla marketin neler getireceğini bekleyip göreceğiz. Bu hafta bizim için kritik bir hafta Amerika tarafındaki bu konulardan dolayı. Şimdi sizin eğer ki Bitcoin ve Ethereum'la ilgili sorularınız varsa lütfen bana sormaktan çekinmeyin. Ben de onları hızlı bir şekilde cevaplamaya çalışacağım. Sizden sorularınız varsa bana iletmenizi bekliyorum arkadaşlar. Bu arada Twitter hesabımda YouTube kanalımın linki bulunuyor. YouTube kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Twitter'daki canlı yayınlarımın Full HD sürümlerini Full HD kalitede YouTube kanalımda da izleyebilirsiniz. Replay'leri zaten canlı yayınların Twitter'daki tekrarlarını işte replay'lerden de tekrarlardan da izleyebilirsiniz ama görüntü kalitesi eğer yaşıyorsanız bunları Full HD olarak YouTube kanalıma da yüklüyorum. İstediğiniz zaman oradan da erişebilirsiniz diyorum. Sorularınız varsa alabilirim arkadaşlar, yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sorularınız varsa ben hızlı bir şekilde alabilirim. Eğer sorularınız yoksa yayını ufak ufak sonlandırmayı düşünüyorum. Benim size söyleyebileceğim şeyler, Eskiden haberler piyasayı pozitif etki ediyordu. Sizce etkisi neden düştü? Aslına bakarsan şimdi temel analiz bir yere kadar geçerli oluyor. Bazen temel analiz tekniğin üzerine çıkıyor, bazen teknik temelin üzerine çıkıyor. Burada da nasıl söyleyeyim sana, ikisinin de saçmaladığı bir zaman aralığında olduğumuzu söyleyebilirim. Çünkü geçen akşamki mesela yayında ben şeyi söylemiştim. Shopify mesela kripto tarafıyla kriptodaki birçok, şöyle özetlesem daha iyi olur. Shopify isminde e-ticaret altyapı platformu var. Ve insanlar oraya üye olarak kendilerine e-ticaret sitesi yaratabiliyorlar ve oluşturabiliyorlar. Belki duymuşsunuzdur ismini. Dolayısıyla Shopify'a kriptonun entegre edilebilmesi, ödeme sistemi olarak entegre edilebilmesi gündeme geldi. Ve bu çok manyak büyük bir haber aslında. Elon Musk'ın mining ile ilgili, madencilikle ilgili solar bir şey var, proje var. O da çok büyük bir haber, sansasyonel bir haber aslında bu iki tanesi ama yani arafta kaldı bu haberler diyebilirim. Dolayısıyla her zaman temkinli olmak gerekiyor. Temel analizin içerisinde biraz da manipülasyon yer alıyor arkadaşlar. İşte asılsız haberler ya da işte balon haberler vesaire gibi olan şeyler ne yapıyor? Bu şeyi, temel analizi yani bir miktar etkileyebiliyor. Zaten mesela yarın işte Fed'in bir üyesinin konuşacağından ben size bahsettim. Belki de biz yarın daha böyle sapık bir düşüşle karşı karşıya kalabileceğiz. Neden? Fed'in bir üyesi çıktı. İşte faiz artışıyla, enflasyonla ilgili sapık sapık düşüncelerini tüm dünyaya aktardı diye. Yani saçmalıktan başka bir şey değil bu. Görüyorsunuz Ethereum canı gitmiş bir şekilde hala gitmeye çalışıyor buraya yani. Saçma sapan bir durum arkadaşlar. Bitcoin'de de aynı şekilde, yani bizim buradaki direnç biri bırakmamamız gerekiyordu.
İşte böyle saçmalıklar görebiliyoruz maalesef. Zincir üstü verilerde mesela daha fazla para girişinin olduğunu görmemiz gerekirken paranın giderek buradaki düzeltme sonrasında düştüğünü mesela para girişinin görüyoruz Bitcoin'e, daha doğrusu kriptoya. O yüzden arkadaşlar bize para lazım, yeni yatırımcı lazım, para girişi lazım. Bunlar olmadan arkadaşlar bizim böyle buradan yukarıya doğru roketlememiz pek mümkün görünmüyor. Ben olabildiğince şeffaf olmaya gayret gösteriyorum düşüncelerimde. Bunun da sebebi şu. Twitter hesabımın pinlenmiş olan bir mesajı var. O mesaj İngilizce olabilir ama translate edebilirsiniz isterseniz. Ben ayıyla veya boğayla ilgilenmiyorum arkadaşlar. Market yukarıda çıksa aşağıda inse futures ile, yani vadeli işlemlerle işlemlerimi açıyorum. Portföyümü büyütmeye bakıyorum arkadaşlar. Gerekirse adetle yapıyorum bunu. Gerekirse USDT tarafıyla yapıyorum. Buna maalesef bu market bizi mecbur bırakıyor. Spot'ta ki işkencelere minimal seviyelerde maruz kalmak istiyorum. Bu sebeple de market nereye müsaade ediyorsa ben de işlemlerimi o yönde sürdürmeye devam ediyorum arkadaşlar. Global olarak zor zamanlardan geçiyoruz. Sizce böyle bir zamanda piyasalarda yükseliş görebilir miyiz? Şöyle, benim az önce bahsettiğim gibi mesela tekrar edeyim istersen onu. Bu şey var. Siz söyleyin. Bu CPI verileri açıklanacak ya, yani saf enflasyon oranları açıklanacak ya. Eğer enflasyon oranı zaten 8,5'un altında olursa kriptoda bir yükseliş gelecek arkadaşlar. Yani o yüzden yani yarın bu şeyi açıklamayı dinlemenizi öneriyorum. Ben bir de akşam 7'deki bu Brainard'ın konuşmasını dinlemenizi ben tavsiye ediyorum. Dolayısıyla yarın birçok şey hani şey yapacaktır, market yönünde devam edecektir. Hafta sonu bu kadar fazla düşüşü görmememizin sebeplerinden bir tanesi de Amerika tarafının kapalı olması. Yani işte S&P'nin, Nasdaq'ın vesairenin bunların kapalı olması arkadaşlar. Onlar mesela bugün açıldı.
Ufak ufak böyle hareketlilik görmeye başladık. Ama dediğim gibi yarın bu enflasyon verisi 8,5'un altında gelirse bu da bize bir yükseliş getirecektir diye düşünüyorum. Eğer 8,5'un üzerine çıkarsa bu bize düşüş olarak yansıyacağını, daha fazla düşüş görebileceğimizi ben düşünüyorum. Böyle bir düşüncem var. Bakalım nasıl olacak? Yarın çok volatil bir gün olacaktır. Belki günlük kapanıştan sonra da başlayabilir bir volatilite. Longlarınızı açıyorsanız eğer dikkatli olmanızı ben şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Başka sorunuz yoksa eğer yayını sonlandırmak istiyorum. Sorularınız varsa alabilirim arkadaşlar. Teşekkür ederim dostum. Sağ olasın. Katıldığınız için ben de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım bu yayınlar sizin için faydalı oluyordur. Ben de marketin durumundan memnun değilim. Ben de yükseliş istiyorum. Ama arkadaşlar işte bu sadece bizim isteğimizle olmuyor. Çok dikkatli hareket etmemiz gerekiyor artık. Yani bizim marketimiz artık öyle bir döneme geldi. Ondan dolayı dikkati elden bırakmayalım arkadaşlar. Yatırımlarımızı korumaya devam edelim. Zararına panik satışları yapmayalım. Beni takipte kalmaya devam edin. Katıldığınız için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.